Farklı aromaları bulunuyor, kötü koku bırakmıyor. Elektronik sigara masum gibi zannedilse de büyük sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Son örnek İstanbul'da. Ünlü oyuncu Selen Görgüzel'in yirmi beş yaşındaki kızı İlknaz Bektaş evinde fenalaştı. Kalbi sıkışan Bektaş hastaneye kaldırıldı. Akciğerlerinde hava baloncukları oluştuğu ve kalp krizi geçirdiği belirlendi. Acil ameliyata alınan İlknaz Bektaş sonrasında sosyal medya hesabından açıklama yaptı ve elektronik sigarayı işaret etti. Bektaş, rengi ve tadıyla masumlaştırıyorduk. Çok sağlıklı beslenip her gün spor yaparım. Benim başıma gelmez diyordum. Henüz çok genç olduğum için bu yaşta bir şey olmaz diyordum ifadelerini kullandı.
Akciğerlerimiz küçük hava keseciklerinden oluşan bir organ. Orada oluşan bir iltihabi durum o dokunun yırtılmasına ve o havanın dışarıya, yani akciğer boşluğunuza, göğüs boşluğunuza kaçmasına neden oluyor. Oksijen kapasitenizin bozulmasına, kalbinizin de bir tarafa itilmesine neden oluyor. Kandaki oksijeniniz düşebiliyor. E, tabii o kandaki oksijenin düşme hızına bağlı da kişinin ölümüyle de sonuçlanabiliyor bu süreç.
Uzmanlara göre elektronik sigaralardaki en büyük tehlikelerden biri de içeriğinde ne olduğunun tam olarak bilinememesi.
Ağır metaller, içinde arsenik, kadmiyum gibi ve bu ağır metaller damar duvarında iltihabi reaksiyonla kanın akışkanlığını bozabiliyor. Kalp kriziyle, pıhtı atmasıyla sonuçlanabiliyor. Gençken bir paket sigarayı kolay tüketmeniz mümkün değil. Ancak o, o miktarda bir nikotini siz bu elektronik sigaradan alabiliyorsunuz ve hiç zorlanmıyorsunuz onu alırken.
Uzmanlar gelecek yıllarda elektronik sigara kullanımına bağlı hastalıkların artacağını öngörüyor.